Yine bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber ister abone kasın, ister 10 TL para çekin arkadaşlar, onu göstereceğim. 10 TL şöyle bir 10 TL çekebilirsiniz, yani 20-30 TL. Bir de 500 abone olduk. Büyük ihtimalle yarın 25 TL değerinde Google Play kodu çekilişi videosu gelecek. Abone olmayı unutmayın. Hemen giriş yapalım. Şurada kayıt ol, gördüğünüz gibi kayıt ol sistemi var. Giriş yapalım. Gördüğünüz gibi benim iki jetonum var. Burada bak para kazanılıyor. Burada 78 TL, 28 TL, 95 TL kazanan arkadaşlarımız var. 3 kişi. Günlük bonus var. En iyi aktif üye yarışması var. Kupon kodları var. Para kazanın. Cibak. Bakın 3. 1. Soldaki menü kullanarak etkinlik tamamlayınız. Birliklerin jetonlara para çeviriniz. Bakiyeniz 10 TL olduğunda ödeme talebi ediniz. Web oyu olarak günlük bonus daha fazla kazanabilirsiniz. Şimdi nasıl reklama kazanacaksınız? Şimdi bu etkinlik sisteminden gördüğünüz gibi YouTube abone ol var. Hemen tıklayalım. Gördüğünüz gibi geldi. Burada abone olacak kişiler var. Abone olarak kazanabilirsiniz jeton. Başka neler var? YouTube izle. Gördüğünüz gibi hiç değilse 60 saniye izleyerek jeton kazanabilirsiniz. Facebook beğen, Facebook foto beğen. Buradan da reklam ayarlarından reklamlarınızı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bir tane video şey attım. Buradan yeni reklam ekleyebilirsiniz. Yapamadığınız olursa yorum yazarak ben size yardım ederim. Buradan da türünüzü seçebilirsiniz. Reklamlara tıkla. YouTube yorum, YouTube izlen, YouTube izlenme diyelim. Video URL'sine gireceksiniz. Video başlığına gireceksiniz. Jeton maliyetine gireceksiniz. İster 8 jeton yaparsınız, ister 20, 25 jeton. Buradan da günlük tıklama limiti yapacaksınız. Toplam tıklama limiti, tıklama başlığı, anlam, maliyet. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle. Ha bir de gördüğünüz gibi iyi bir site. Başka web site ziyareti. Hemen çekiliş yapacağımız yere geçelim. Hemen giriş yapalım.
Üye giriş yapalım. Ben Papara'yla yükleyeceğim arkadaşlar parayı. 25 TL Papara'dan yükleyeceğim. Hemen üye giriş yapalım. Ha, gördüğünüz gibi yönlendik. Doğrulama kodu gelecek. Hemen onu da alalım. Lütfen bekleyiniz. Abone olarak arkadaşlar günde her gün 25 TL 25 TL Google Play kodu çekiliş yapabiliriz. Girsene. Oturumumuz açılıyor, bekleyin. Gördüğünüz gibi sistemimize girmiştir. Twitch Buy, Pakaya yükle, popüler ürünler. Bu da popüler ürünlerde zaten Google Play kodu var. Zula altın var. Bir dakika. Şuraya Google Play kodu yazalım. Bir 700 abone olduk mu bir çekiliş daha yapacağız arkadaşlar. Bu çekiliş canlı yayında açıklanacak. Daha para yatmadı. Para yatmasını bekliyorum. Aşağıdaki linke tıklayarak bize yardımcı olabilirsiniz. Yani şey yapmamıza, çekiliş yapmamıza yardımcı olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi YouTube 1000 abone olmadan para kazanılmıyor. Daha biz Google Play kodu bakiye. Bize bakiye lazım şimdilik. Heh. Anında diyor. Hemen al diyor. Gördüğünüz gibi burada 25 Google Play 25 TL. Android bakiye. Google Play kodu 50 TL. Google Play kodu 100 TL. Gördüğünüz gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.